Aspirin kansere karşı koruyucu mu?
Evet, kesinlikle öyle.
Bu bir araştırmayla mı tespit edildi?
Bu yeni bir araştırma. Artı kanseriniz varsa veya bir kişide kanser varsa Ferda Hanım, metastazını da engelliyor, yayılmasını.
Hı.
Şimdi kanseri hastada metastaz varsa kemoterapi yapılıyor.
Hı hı.
Kemoterapi bir sefer çok pahalı bir ilaç. Saç dökülmesi yapıyor, başka organlara bakıyor ama aspirinin böyle bir yan etkisi de yok. Yani aspirin verirseniz saç dökülmesi diğer organları öldürmüyor. Bu çok güzel bir çalışma. Hem daha ucuz. Dünyada en ucuz ilaç aspirin. Çok eskiden beri bulunan mucize bir ilaç.
Evet.
Yapılan tabii deney hayvanlar, farelerde yapılmış. Kalın bağırsak, kalın bağırsak kanseri hem önlenmesinde hem de kalın bağırsak kanser varsa yayılmasında aspirin gerçekten mucize bir ilaç. Bu kesinleşecek büyük ihtimalle. Çünkü kanser kemoterapisi çok pahalı. Çok ağır ilaçlar. Saç dökülmesi yapıyor vücutta.
Bir de yani koruyuculuğunu önleyip önlemi henüz bilmiyoruz, o da tartışmalı bir konu ama hani aspirin de herkes kullanmasın derler.
Evet. Evet, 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 evet. Çok doğru.
Kimler kullanmasın?
Çok güzel bir, çok güzel bir soru. Bir de şöyle diyeyim. Mesela eskiden diyorlardı ki kırk yaşına gelince aspirin kullanın sizi kalp krizinden korur. Bu da yalan.
Evet.
Yapılan bir çalışma yayınlandı İngiltere'de Lancet dergisi. Çok baba bir dergidir.
Hı hı.
Böyle bir risk, yani koroner kalp hastalığınız yoksa aspirin sizi korumuyor kesin. Ama koroner kalp hastalığı geçirmişseniz eğer, angina pectoris, miyokard enfarktüsü, aspirin alırsanız ikinci ataktan sizi koruyor.
Hı hı.
Yani primer profilakside faydası yok. Bu kolon kanserinde de hani ben elli yaşına geldim, aspirin alayım, kolon kanserine korunayım fikri de yanlış Ferda Hanım.
Hı hı.
Niye? Aspirinin bir takım yan etkileri var.
Hah.
Mideyi mesela mahvedebilir. Aspirin mideyi çok güzel kanatabilir. Özellikle gastriti, ülseri ve reflüsü varsa.